Evet arkadaşlar. Bugün bakın şuraya 2500 tane token biriktirdim. Hayvan gibi kastım. Şu yazıyı görünce var ya. Ya şimdi elma oynuyor neyse. Şimdi 10 tane birden açacağım. Bakalım. Biliyorum ben hiçbir cacık çıkmayacak ama göreceğiz bakalım. Şu iki tane item düşürdüm zaten. Haki istiyorum. 10 haki çıksın ama çıkmıyor işte. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hay senin 2x XP'ni ben. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Dur orada. Orada duracaksın işte. Dur lan. Hay senin ben. Sakin. Çok sakinim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ya. Bak bak. Ya şunu vereceksin ya. Bunu vereceksin ya. Zor bir şey değil ya. Lan efsanevi veriyorsun. Nadir niye vermiyorsun? Dangalak. Ben Ruby Diamond ver. Anasını satayım. Ay Allah be. Niye? Bak. Of. Ver şu 12 artık ya. 60k para istemiyorum ya. Of. 60k para vere vere zengin olduk ya. Of, Bismillahirrahmanirrahim. Ya şunu vereceksin. Bu kadar zor değil ya. Bunu vereceksin ya. Kaç hakkım kaldı? Oha lan. 6 tane araçtım. Of. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah Allah'ım haki çıkar. İnşallah. İnşallah 12 çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Az daha ilerleyeceksin oğlum. Bir gılım daha gideceksin ya. Ay senin ben. 3 hakkım kaldı. Artık kafa atacağım ya. Ver. Lan bari şunu ver dangalak ya. Bari şunu ver ya. Lan Haki misliye koyarmışın daha iyiymiş ya. Bak kaç tane çıkıyor ver diyor.
Oğlum bak. Bak. Bir yakın kaldı. Of, çıkmayacak zaten, aşağısını satayım ya. Of. Oha! İşte bu ya. Ya işte bu be. Oo. Oğlum sonunda 10 euroyu çıkardım lan. İşte bu. Iptıs çıktı, zıpıtıs çıktı, zart çıktı. Artık bu event umurumda bile değil. Gidiyorum ben kardeş. O mistik diyor, Ender de Ruby Diamond falan da istemiyorum. Yok 75 milyon voleymiş bilmem neymiş. İstemiyorum kardeşim. Var mı? İstemiyorum. İstemiyorum. Allah. Öf. Öf. Var ya şu ben onu yiyeceğim en sonunda. Hakim nerede? Hakim ver bana. Bana hakim ver. Hakim ver. Vermezsen buluşuruz ha. Orası. Vallahi burada 10 euro. Tak lan. Son haktan verdin ya. Sen adamsın. Ya bak. İşte bu. 12. İşte bu sonunda be. Tamam artık. Hepsini çıkardım. Artık işim yok. Ben yine açarım ama. Evet, video buraya kadardı. 10 tane aha da red gachadan şey açtım. Spin açtım. En son haktan 10 euro Anuaki'yi çıkardık. Çok mutluyum. Hadi gaza geldim. Bu Venom'da yiyorum falan. Ya şimdi yetin üstüne bilmiyorum. Yetin üstüne yenir mi sizce? Oğlum bu kaçıncı lan? Oğlum kaç dakikada bir spawnlanıyor bunlar ya. Hadi bir de olta tutma ya. O balık tutacağım. Olta tutmak arkadaş. Balık tutacağım. Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi. Hadi lan. Lan oğlum hadi sen. Bir de power basayım. Oh. Hay senin angel power. Al al bir tane daha. Nadir balık vereyim. Hiç hakkım bitti zaten ama. Şimdi <laughs> Ruby Diamond bilmiyorum ya. İstemiyorum. Diamond neymiş oğlum? Yeter. Diamond çıkarta çıkarta Diamond'a döndüm artık. Diamond boss'una döndüm artık, yeter. Yeter ya.
Bir beyaz, bir kırmızı oluyor. Güzel abi, çıkalım. Ver artık, vereceğim mi dayı? Artık vereceğim. Artık vermeyi düşünüyor musun? Sandık ver lan bari. Sandık ver. Sandık ver. İşte bu be, işte bu. Tamam, bundan sonra ben galiba hep bu 10 12'yi çık, 12'yi çıkartıyor. Konuşalım. 12'yi takarım. Bu arada bunlar süreli ya, bunlardan manyak gibi craftlasam mı? 48 tane craftlayayım şimdi falan. Bunlardan manyak gibi craftlayacağım ben ya, bir saniye. O nadir balık az, o sıkıntı. Ben deniz atı vereyim, al. Craft. Monk potion. Al bir tane. 3 tane mi? İşte balık tutmak işte bu yüzden şey. Evet, yine balık lazım. Anasını satayım be. Al craftla. Max stack aç et mi? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun dayı? Ne diyorsun? Ev. Bundan iki tane yapabiliyoruz da. Lan niye iki tane yapamıyoruz? Senin beynin var mı kardeşim? Lan oğlum. Hayda, neyse. Ben de ne yaparım? Oni soul yaparım, al. Uncommon. Bir tane nadir al. Bak, bu craftlanıyor. Başka ne vardı? Tam bu vardı da. Bu craftlanmıyor da. Bu Monk Potion ne işe yarıyor onu anlamadım. Çarpık fiş kebap. Her şeyden iki tane bulsun bence. Berserker. Bir. Craftla. Güzel. Lava Potion. 3 tane common balık ver ver. Craftla. Agro elixir. Bu ne bilmiyorum. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Çok garip şeyler yapıyorlar. Fortune elixir. Oo, sen de çok pahalıya gittin be oğlum. Bu ne lan? Oo, al. Al craftla. Garip garip iksirler var ya. Oni Soul sevdim ben. Bir tane daha craftlayabiliyor muyum? Bir tane hadi bakalım. Aha, craftladım lan. Invisibility'den ay konuşalım. Craftla.
Hadi bir tane daha 13 kol craft diyelim. Balıkları boşuna mı tutuyoruz? Al. Evet, şuna balıklarını da verelim. Al balıklarını da. Evet. İyi, 3 tane bundan, 3 tane bundan, 2 tane bundan, 2 tane bundan, 2 tane bundan, 2 tane bundan. Ha, bundan yapalım lan. Yapabiliyoruz mu? Balık bitti, onu nasıl yapacağız? Yani common balık çok tabi. Ondan da 3 tane yapacağım. Lightning'den Lightning umurumda bile değil, biliyor musun? Kebaptan da 3 tane olsun hadi. Ama common balık da bitti. Common balık da bitiyor. Allah Allah, lava potion. Bir tane common balık ver. 3 tane mi? İyi, balık bitti ki. Tamam, hepsinden 3 tane var. Berserker hayda bu hayda. Bu da var hayda. Berserker ne istiyordu? Tüh. İşte yani. Bir tane daha balık tutayım şurada bari. Lan oğlum. Lan video açık kalmış. Niye söylemiyoruz lan? Hadi görüşürüz. Ben kaçar.